Merhabalar değerli arkadaşlarım. İsem Yayıncılık için çektiğimiz vatandaşlık videolarında devam filmindeyiz. İlk sezon çok beğenildiği için ilk videomuzda ne demiştik? Toplumsal düzen kuralları bunlar. Hukuk kurallarını diğerlerinden ne ayırır demiştik? Yaptırım. Ama ve lakin bu yaptırım ne? Onu da bu bölümde anlatacağız değerli arkadaşlarım. İzleyicimiz daha yüksek olsun dedik. O zaman yaptırım mevzusuna döndük. Şimdi bunu ilk videoda da söylemiştim. Bak bu akademisyenler için ne demiştim? Bunlar teknik terim kullanmayı sever. Hatta bak şey derler. Böyle havalıdırlar falan demiştim ya, o hesap. Böyle Afyon'da bir terim vardır. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Bizim stüdyo ekibi daha bunlar genç çocuklar. İşte grafik şeyi, fotoğrafçısı, medya uzmanı. Bizim kız ne? O da hard rockçı. Heh. Bu çocuklar bilmezler bu deyimleri. Göğsünde tezek var gibi dolaşıyor derler. Şimdi bu ne demek? Havalı insanlara derler. Göğsünde tezek var gibi dolaşıyor diye. Şurada tezek olduğunu düşün. Koku olacak. O kokuyu kokmamak için ne yaparsın? Böyle havalı yürürsün falan böyle. Heh. İşte o zümre bu zümre. Yaptırım demez ÖSYM bazen sorularda. İşin artistik terimini kullanır. Ne der? Müeyyide der. Bu yüzden hangisi bir müeyyide türü dedi mi? Ha, yine havacıva yapıyor deyin. Yaptırım türü olduğunu bilin değerli arkadaşlarım. Yani madem toplumsal düzen kuralları dedik. Üçünün yaptırımı maneviydi. Bir tanesinin yaptırımı maddiydi. Değerli arkadaşlarım hatırlayın. O zaman buradan yürüyeceğiz. Bu yaptırım kategorisi faslından yürüyeceğiz. Şimdi bak bizim ülkede şöyle bir durum var. Biz terimleri harbi birbirine karıştırıyoruz bak. Kavramlar birbirine karışıyor, işte konuşulanlar birbirine karışıyor vesaire vesaire. Mesela yaptırım diyorsun, ha hocam ceza yani diyor. Ha ceza yani. Değil oradaki olay. Ceza yaptırımlardan sadece bir tanesidir. Bunun iptali vardır, işte atıyorum yokluğu vardır, butlanı vardır, onu vardır, tazminatı vardır vesairedir vesairedir falan gibi. Yani bir tanesi ceza sadece. Oradaki olay bizim için bu. Şimdi baktığımızda basitlerden bir gidelim. Önce basit basit gidelim yaptırım türlerinde. İdare hukukunun yaptırımı anlamında ne var değerli arkadaşlarım? İptal var. Bak demin dedim ya, terimleri birbirinin yerine çok karıştırırlar vesaire falan filan diye. Hürriyeti özgürlüğün yerinde kullanırlar, özgürlükle hürriyeti. Onu da ben yaptım, bana da çok böyle şey yapıyorlar. Böyle yakınlar falan böyle terimleri yanlış kullandığında ben yapıyorum. O değil canım şu falan diye sıslar. Senden mi öğreneceğiz falan yapıyor. E bir de ailevi konumu var tabii. Babamda olmuştu mesela o. Şimdi babam apartman yöneticiliği yaptı bir vakit. Orada böyle anlatıyor. Ya ne cezalar veriyor millete var ya, şeyi böyle aidatı gecik diye %13 faiz veriyor. Bu dedim %13 gecikme faizi mi olur aidat için, saçma.
Apartman kurulu kararı diyor. <laughs> Yavrum diyorum, borçlar kanunda %8 en fazla vesaire. O borçlar kanunu ama bu da apartman kurulu diyor. Yani bizim apartmanın yönetimi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde. Hani öyle bir durumumuz var yani. Orada çıkan tabii ki meclis bize uyacak. Hani yapı bu. Orada işte bizim diğer evde kiracı vardı. Böyle geldi bir gün, sağlam fırça yemiştim ama. Geldi bir gün böyle mutfakta beraber yemek yapıyoruz. Baba oğul en büyük zevklerimizdendir. İtalyan kökenli olduğumuz için böyle ara sıra birlikte yemek yapıyoruz falan. Özgür dedi, salla. Şimdi, Özgür dedi, bizim dedi kiracıyla dedi sözleşmeyi iptal ettim oğlum dedi. Bilgin olsun dedi. İptal değil, fesihtir o. İptal olsa duramazsın dedim ben ona, tamam mı? Ne dedin yavrum sen? Şah damarını deldirme dedi böyle. Şimdi oradaki durum bak. Sözleşmeler feshedilir. İptal kamusal işlemlerde olur. Mesela Cumhurbaşkanlığı kararnamesi iptal edilir. Kanun iptal edilir. Bir tayin emri iptal edilir değerli arkadaşlarım. Gibi gibi gibi. Yani kamusal işlemler iptal edilir. Ama kiracınla yaptığın sözleşmeyi feshedersin. Şirketi feshedersin. Derneği veya vakfı feshedersin. Yani kamusal işlemler iptal edilir. Özel hukuki işlemleri feshedilir. Olay burası. Şirketini feshedersin abicim, iptal edemezsin. Kiracınla yaptığın sözleşmeyi feshedersin. Veya işte atıyorum bir dernek kurdun. Furkan'ı Sevenler Vakfı kurduk mesela. Hepimiz 3-5 attık böyle Hacı Bayram'ın önünde. Vesaire. İşte bu nedir? Bu bir vakıftır. Bunu feshedersin. Bir süre sonra para toplayamadığımız için vakfı feshettik gibi. Ama Cumhurbaşkanlığı kararnamesi iptal, kanun iptal, tayin emri iptal diyoruz. Bu. Tamam, kamusal işlemler iptal edilir. Bu tamam. Devam edelim. Bir diğeri cebri icra mevzusu. Şimdi bir vakit hatırlarsınız teknik ekip ne yapıyor yine, mesajlaşıyor mu? Kime?
Hocam reji ekibinden diyor ki Bayram, Özgür Sevenler Derneği kuralım diyor.
Yavrum o düzeyde bir tüzük hazırlayamayız. O kadar kalın katılımlı bir tüzük hazırlayamayız. Hadsizlik etmeyin. <laughs> Bu çocuklara yakın bir tarihte 1924 Anayasası'nı anlatmam lazım. Oradaki kısmı hatırlatıyorlar bana. Bunu konuşacağız. Bunu konuşacağız reji ekibiyle. Neyse. Magazin kısmından geri dönelim değerli arkadaşlarım. Anlayanlar anladı. Şimdi cebri icradaki mevzu. Bakın. Bir vakit Bayram benle başladığı için o videolara yaklaşık bir 8 yıl önce biz böyle enteresan bir stüdyoda başladığımız için o dönemki videolarda orada hatırlar Zeki Müren'i anlatmıştım bir videoda. İşte Zeki Müren'in cebri icra ile olan alakasını, hatta hatırlar mısın Bayram, o videoda şarkı falan da söylemiştik böyle. Heh.
Dedim böyle şimdi uzaklardasın. Hadi Furkan. Gönül hicranla doludu. Daha güzel söylemiştim tabii o dönem. Bunu söyledim. ÖSYM o yıl güncel bilgilerde neyi sordu? Zeki Müren'i sordu. Ben de dedim ki çocuğum söylediğim şarkıyı bile takip et dedim. İşte onun havacıvasıyla. Onu nerede anlatmıştık? Burada anlatmıştık. Cebri icrada. Bak şimdi. Müthiş videolar çektik bu ekiple. Bu biz Kareas olarak tanımladığımız ekiple çok iyi videolar çektik. Ekibim dedi ki hocam akşam bir eğlenmeye gidelim dedi. Tabii ki dedim. Ne demek? Ne demek? Fasıl'a gideceğiz vesaire. Orada söylüyor sanatçı çıktı böyle. İşte dalgalandım da duruldumdan bir başladı. Tam bizim ekibin şarkısı. Bir başladı vesaire. Ben de dedim ki of be. Of be. Ne güzel icra ediyor. Değil mi dedim. Ne güzel icra ediyor. Bu ne demek? Eseri icra ediyor, yerine getiriyor gibi. Paşam ne diyor? Vatanın bütün kaleleri cebren ve hileyle zapt edilmiş olabilir. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyor. Paşam başka zaten de. Şimdi buna geldiğinde cebren zorla. O zaman cebren zorla icra yerine getirmekse ne oluyor? Cebri icra zorla yerine getirmek değerli arkadaşlarım. Cebri icra deyince bizim memlekette hep şu var ama. Hep şu hatayı yapıyorlar. Böyle haciz, işte atıyorum, çek, senet falan. Cebri icra konu itibariyle her türlü zorla yerine getirmedir. Mesela Furkan evlendi. Kimle evlendirelim Furkan seni?
Var mı o kadar güzel bir model Türkiye'de?
Oho, bu özgüveni, Fi dizisinde Can Manay'ın dediği gibi gereksiz özgüveni, neyse cümleyi tamamlamıyorum. Şimdi buraya geldiğinde Furkan'ı evlendirdik diyelim. Aleyna ile evlendireyim seni.
Ceren olsun.
He?
Ceren.
Ceren'le evlendi. Ceren'le böyle evde şarkılar, fotoğraflar kopuyorlar ama Ceren bir süre sonra dedi ki Furkan ben senden sıkıldım dedi. Farklı eylemlere katılıyorsun dedi. Susma falan diye enteresan şeyler yapıyorsun dedi. Bu yüzden boşanıyorum dedi ama büyük bir hata yapmış, çocukları da var. Şimdi Ceren haklı olarak çocuğu Furkan'a göstermek istemiyor. Çocuğun olumsuz gelişmemesi anlamında Furkan'a göstermek istemiyor. Zaten hani bir Furkan'a gösterilmemeli bu çocuk, bir bizim matematikçi İlker'e gösterilmemeli. Yani gerek yok. Ruh sağlığı bakımından gerek yok diyor. Ama medeni kanun ne diyor? Furkan'ın bile çocuğu görme hakkı var. Orada o bileği bilerek yazmış. Çocuğu görme hakkı var diyor. En az bir gün, en fazla 3 gün görme hakkı var vesaire. Heh, göstermedi. Furkan benim kapıma gelmiş. Gözlüğü eğrilmiş, salya sümük, çocuğumu göstermiyor abi bana yardım et diye. Tuttum Furkan'ın elinden, gel evladım dedim. Gittik icra dairesine.
Elimizde mahkeme kararı var. Ceren'in kapıya dayandık. Hanım hanım rap söylemeyelim burada. Çocuğu göster yukarı indirelim vesaire dedik. Heh. Çocuğu zorla gösterteceğiz Furkan'a. Bu da cebri icradır. Demek ki aile hukuku gibi konularla da ilgileniyor. Bizim böyle şeylerimiz oluyor. Bu benle ilgili sıkıntı yok. Şeyden arıyorlar icra dairesinden, çok katma bunları diye. Şimdi stüdyo ekibiyle bilgisi yok. Bu benim telefonumdur. Şimdi buradaki olayda, çünkü bizim stüdyo ekibi bu işi sessizce yapar. Şimdi buna geldiğinde değerli arkadaşlarım, burada Furkan çocuğu görme hakkına sahip mi? Evet sahip. Peki işi yapan kim? İcra dairesi. Heh. O zaman cebri icrada olay bizim için ne? Zorla yerine getirmedir. Lütfen, lütfen, lütfen. ÖSYM soruda koyar. Aşağıdakilerden hangisi cebri icra ile ilgili doğrudur? Sadece alacak borç davalarında konu edinir bunu. Hayır. Sadece alacak borçta konu edinmez. Aynen Furkan'cığım, onun sesini bir. Sadece orada konu edinmez. Nedir mevzu bizim için? Nedir hadise bizim için? Medeni hukuku da konu edilir. Oraya dikkat. Peki gelelim üçüncüye. Yani her türlü zorla yerine getirmedir olay. Gelelim üçüncüye değerli arkadaşlarım. Tazminat. Çok konuştuğumuz mevzulardan bir tanesi tazminattaki hadise. Şimdi bakın, tazmin etmekten, karşılığını almaktan gelir tazminat. Şimdi olay bizim için de, tazminattaki vurgu bizim için de. Bizim kişilik haklarımız var. Furkan, yabancısı olduğun falan. Şimdi kişilik haklarımız var burada. Olay bizde ne? Dershanedeyim. Bir tane çocuk dedi ki, hocam dedi ben 24 anayasasını anlamadım dedi. Bunu bana bir detaylı anlatır mısın? Veya anayasanın 24. maddesini bir anlatır mısın dedi. Gel evladım, öğretmen odası boş, anlatayım sana dedim. Şimdi bu olaya geldiğinde ama çocuk anlatıyorum anlatıyorum anlamıyor. Hocam 20. maddeye kadar anladım diyor. Son dörtlüyü gel anlatırım diyorum vesaire. İşi kıllığa vurdu iyice. Orada çocukla kavga ettik. Lan çocuğun içinden Mike Tyson çıktı. Böyle seri yumruklar attı. Hakaretler bini bir para. Ben dershanede darp edildim. Şimdi benim fiziki yapıma zarar verildi mi? Vücudum olabilir bu, mal varlığım olabilir vesaire vesaire. Zarar verildi. Bir. O zaman maddi değerlerim zarar gördü mü benim? Evet. Bu durumda açılacak dava nedir? Maddi tazminattır. Bu durumda açılacak dava maddi tazminattır bir. İkinci mevzu ne? Bir de hakarete uğradım.
Yani dedi ki onursuz, şunsuz, bunsuz falan filan saydırdı bana herkesin içinde. Dedim ki yani bu kadar ağır konuşma. Ama neler neler diyor dedim. Bazıları belki ama bunları kabul edemem vesaire diye. Şimdi burada benim onurum, gururum, izzetim, şerefim, haysiyetim neler neler oldu orada. O zaman manevi değerlerime saldırı oldu. Bu bizim için ne değerli arkadaşlarım? Manevi tazminat noktası. Bu bizdeki olayda manevi tazminat noktası. Şimdi vaka bizim için ne? Maddi, manevi tazminat. Olay bizim için ne değerli arkadaşlarım? Bizim mal varlığımız, vücut bütünlüğümüz maddi, onurumuz, gururumuz, izzetimiz, şerefimiz manevi değerlerimiz. O zaman maddi ve manevi tazminat davasının konusu budur. Peki bunlar aynı anda açılabilir mi? Hem maddi hem açılır işte aynı olayda gibi. Peki bir dip soru. ÖSYM'nin en sert sorabileceği soruya havada Ronaldo vari vuracağız. Tazminat davası ceza davası ile birlikte açılabilir mi? Açılır. Darpa uğradım. Demek ki ceza davası ile birlikte de açılabilir. O zaman kamusal işlemler iptal, özel hukuk işlemleri fesih. Her türlü zorla yerine getirme, cebri icra, sadece alacak borç ilişkilerine gerek yok. Aile hukuku da olur. Maddi manevi değerlerimize bir saldırı olduğunda ne yapıyoruz? Tazminat davasını açıyoruz. Peki olay burası. Devam edelim şimdi. Dördüncü yaptırımımız nedir değerli arkadaşlarım? Ceza. Aşık olduğum hukuk dalı. Aramızda büyük bir aşk var. Bu aralar karşılıksız kaldım ama neyse. Şimdi cezadaki olay bizim için şu değerli arkadaşlarım. Bunu biraz geniş konuşacağız. Ceza kapsamını birazcık geniş konuşacağız zaten. Şimdi cezadaki algı ne? Biz ne tip yaptırımlar uygulayacağız? Yani cezadaki tartışacağımız nokta bizim için orası. Adli cezalar, idari cezalar falan filan bunları konuşacağız. Şimdi burası biraz hacimli. Bu yüzden burada birazcık filmi şu kademeye alıyoruz. Ve ne yapacağız? Ceza kategorisini şimdi konuşacağız değerli arkadaşlarım. ÖSYM bu anlamda ne yapar? Cezayı farklı bir statüde sever. Peki. Üniversitede de en sevdiğim dersti zaten ama böyle ağır anılarım var ceza hukukuyla alakalı. Çok aşağılamıştı beni. Metin Feyzioğlu geliyordu bizim derse. Olabilecek en ağır lafı yemiştim üniversitedeki o derste. Böyle şey tipler vardır ya, ön sırada böyle inek öğrenci tipleri vardır. Her şeyi not alır falan. Hoca küfür etse burada küfür var, sinkaf falan diye vesaire yazar. O tiplere benzer bir haldeydim. Orada hoca anlattı, anlattı, anlattı hukuk fakültesinde. Dedim ki ya hocam dedim her şeyi anladım da dedim. Bu hukuki tasarruf, hukuki tasarruf diyorsunuz. Zekamın tek haneli olduğu ender yerlerden bir tanesi. Dedim ki hukuki tasarruf, hukuki tasarruf diyorsunuz. Bu hukuken para biriktirme nasıl oluyor? Tasarruf, tasarruf diyorsunuz değil mi? Bana böyle bir baktı, baktı Metin Feyzioğlu. Çocuğum dedi, doğru yere geldiğinden emin misin dedi. O dakika itibariyle böyle bir ne oldu?
Hukuk bende bir yerle yeksan ama tekrardan mevzuyu kaldırdık. Bu yüzden enteresan anılarım vardır kendisiyle. Şimdi işte o ceza hukukuna atıf yapacağımız ÖSYM kısmındayız. Şimdi cezalar Türkiye'de en başta bir defa ne olur değerli arkadaşlarım? İdari cezalar, adli cezalar olmak üzere kendi içinde ikiye ayrılır. İdari ceza faslı ve adli ceza faslı olmak üzere kendi içinde ikiye ayrılır bir defa. Şimdi idari ceza dediğin ne? Hiyerarşiye aykırı davrandığın noktalar, kamusal kurumlarda. Yani mesela devlet memuru sabah işe geç geliyor. Adam böyle gece uyumamış, bir şey olmamış, böyle toplayamamış, dişi ağrıyordu, böbreğinde taş düşürmüş, o olmuş, bu olmuş, sevgilisiyle mesajlaşmış sabaha kadar vesaire. Gelememiş. Furkan yarın devlet memuru olsa olacak durum mesela. Gelememiş işe. Orada amir de benim, çocuğum niye gelemedin dedim. İşte dedi şöyle olduydu, böyle kravat bir tarafta, gözlük böyle yamulmuş, kaş yukarı bakıyor falan. Enteresan bir görüntü var. Geç geldi. Furkancığım sana şimdilik uyarı cezası veriyorum. Tekrarlarsan kınama, tekrarlarsan odanda Haydar'la ağız burun dalarım desem mesela. Bu bizim için nedir? İdari cezadır, uyarı cezası. Neden? Sen bir devlet memurusun, hiyerarşiye tabisin. Hiyerarşiye uymadığın noktalarda sana verdiğim ceza benim için ne işte? İdari cezalardır. Bunu biz nerede konuşacağız? Değerli arkadaşlarım, idare hukuku faslında konuşacağız. Burada değil mevzumuz. Şimdi bizim olayımız ne? Adli cezalar. Adli ceza faslı. Şimdi adli cezadaki ilk olay değerli arkadaşlarım. İkiye ayırıyoruz burada adli cezaları. Bir para cezası. Olayda ilk başta adli para cezası var. Diğerine adli para cezasına geleceğiz. Diğerine değerli arkadaşlarım hapis cezası. Bir diğer kademe hapis cezası. Peki bu da tamam. Şimdi hapis cezasında ne yapıyorsun Furkan?
Bacağım kaşındı hocam.
Hacı arkadaşım. Bu şey falan çekiyor mu Furkan? Böyle kamera arkası fotoğraflar, videolar. Hani büyük yapımlarda falan yapıyorlar.
Hepsi hazır.
Önceki gün Tokyo'yu izledim. Böyle set ekibi şey çiçek vermiş falan ağlıyordu böyle şeyin o bankanın içinde romantik bir konuşma falan. Set ekibine teşekkürler. Beni siz var ettiniz. Özellikle şu kısım var etti falan. Hani öyle şeyler vardı. Bize de olacak mı öyle şeyler? Hani videolar bittiğinde böyle işte arkada şunlar yaşandı falan.
Ben story atıyorum hocam sizi böyle.
Story.
Stüdyo kral girdi falan diye.
Tamam, bunu o zaman arada bir konuşalım sana. Peki. Şimdi hapis cezasındaki mevzu bizim için değerli arkadaşlarım. Hapisteki hadise şu. Hürriyeti kısıtlayıcı yaptırımlar. Hapis cezasındaki olay bizim için hürriyeti kısıtlayıcı yaptırımlar dengesi. Nedir buradaki hadise? Yani biz bu anlamda hürriyeti nasıl kısıtlayacağız? Hapse atarak adam. Şimdi bu anlamda ikiye ayrılacak ama. Süreli mi? Süresiz mi? Olayımız burada yine ikiye ayrılacak. Süreli mi?
Süresiz olarak ikiye ayrılacak. Süresiz dediği nedir? Müebbi kökeninden gelir mesela. Ömürlük, habibi falan deriz ya, büyük aşkım vesaire. Heh, oradan türet mevzuyu müebi, müebbi kökeni müebbetten gelir. Güzel. Demek ki müebbet bizim için ne? Ömürlük. Ama bu müebbetin iki türü var. Nedir? Bir müebbet var. Hadi Furkan yapabilirsin. Bir de ağırlaştırılmış müebbet var. İki tipi var müebbetin. İkisi de ömürlük. Şimdi burada öğrenci diyor ki hocam bunları nasıl ayırt edeceğiz ya falan diye geliyorlar ya. Heh, buradaki olay bizim için şu. Bunları nasıl ayırt edeceğimiz kısmındayız. Müebbet ömürlük. Bu tamam. Ağırlaştırılmış müebbetteki Türkçe kuralları yavrum basit basit gidiyoruz bak. Seni zorlamadan. Bu da müebbet. Bu da ömürlük. Ama ne diyor bak? Ağırlaştırılmış. Demek ki aynı kategoride ama şartlarını birazcık ne yapmışız? Zorlaştırmışız. Yani birisinde koğuşta kalıyorsun. 7, 14, 22 kişilik koğuşlarda vesaire kalıyorsun. Birisinde hücrede kalıyorsun. Prison Break'teki gibisin yavrum. Michael Scofield'desin yani. Üstüne dövmeleri yaptırıyorsun. Orada ondan sonra duvara kazıyorsun. T-Bag geliyor. Yavrum ne yapıyorsun sen burada? Birazdan çıkacağım. Dövmeler sırtımda diyorsun. Olay bu yani. O zaman hücrede kalıyorsan, şartlar zorlaşıyorsa, bozuk musluk varsa, rutubetli nemin varsa bu ne bizim için? O zeminler ağırlaştırılmış müebbet. 7, 14, 22 kişilik koğuşlarda kalıp tespihle geçerken omuz atıyorsan bu bizim için ne değerli arkadaşlarım? Müebbet olacak. Mevzumuz bu. Tamam. Koğuş sistemi daha ağır şartlarda hücre sistemi. Süre itibariyle bir farkımız yok yani. Ama süreli hapis bizim için nedir değerli dostlarım? Bu da nasıl ayrılır? Kısa süreli, kısa süreli, uzun süreli olmak üzere ayrılır. Kısayla kasıt ne? Oradaki kasıt bizim için ne? Bir aydan, bunu pek sever. Nedir değerli arkadaşlarım? Bir yıla kadar olanlar bizim için kısa süreli. Güzel. Bir yıldan 20 yıla kadar olanlar bizim için ne? Uzun süreli. ÖSYM'den zeka dolu bir soru gelse, süreli hapsin alt ve üst sınırları neler dese, süreli hapsin. O zaman kısanın en kısası, uzunun en uzunu diyeceğiz. Yani süreli hapsin sınırları ne olacak o zaman değerli arkadaşlarım? Bir ay 20 yıl değil mi? Bir ay bir yılı kısa, bir yıl 20 yıl uzun. Ah, ÖSYM'den bekleyeceğin müthiş zeka dolu soru böyle olur yani. Başka bir şey değil bizim için hadise. Peki evrensel suçlarda ama uluslararası suçlarda, işte atıyorum insan kaçakçılığı, uyuşturucu kaçakçılığı, soykırım vesaire gibi evrensel suçlarda bu üst sınır 30 yıl olabiliyor. O ceza hukukuyla alakalı bir şey. Ama Türkiye'de üst sınır süreli hapiste 20 yıldır değerli arkadaşlarım. Deyip neye geçeceğiz? Adli para cezasına.
Bak şimdi mahkemelerde hani Hulusi Kentmen'in böyle eski Türk filmlerinde hakim olduğu mahkeme filmleri falan vardır. Böyle gelir babacan tonton bıyıklı vesairedir. Orada dikkatinizi çeker mi? Bu mahkumlar hep takım elbise giyerler. Bu neden biliyor musun? Eski Türk filmlerinde iyi hal. Bak hani takım elbise giydim ya, ben iyi haldeyim artık. Network'ü o çok iyi haldesin o zaman vesaire gibi. Hani hadise bu. Şimdi buna geldiğinde değerli arkadaşlarım iyi hal kavramını ifade ediyor. Böyle duruyor. Sayın hakim. Siz ne diyorsunuz efendim? Ben artık akıllandım. Özellikle bakın daha da akıllandım vesaire gibi. Şimdi orada işte o iyi hal kavramı neye atıf yapıyor? Lan hapis yatırmayalım da bunu paraya çevirelim, onu da erteleyelim vesaire. Şimdi bir yıla kadar olan cezalar paraya çevrilmek zorunda değerli arkadaşlar. Bir yıla kadarlar. 1-2 yıl arası ise takdiri. 1-2 yıl arasındaki yaptırımlardaki durum ise takdiri. O zaman ne yapacağız değerli arkadaşlarım? Paraya çevrilebilirliğin üst sınırı ne? 1 yıla kadar zorunlu, 1-2 yıl takdiri. Ne oluyor o zaman burada? Baktığımızda demek ki 2 yıl üst sınır değil mi? Evet. Gün olarak 5 ila 730 gün. Gün olarak 5 ila 730 gün. 730 nereden geldi? Bir yıl kaç gün çocuğum? 365. 2 ile çarparsan ne olur? 730 gün yapar. Ne demiştik? En fazla 2 yıla kadarlık mahkumiyetler paraya çevrilebilir dedik. 730 oradan. 5 de çarpan etkisi yaratmamak için alt sınır. Hani sıfır koyalım. Adli para cezasının alt sınırı belli olmaz o zaman. Sıfırla neyi çarparsan çarp sıfırdır. İlker bunları anlatacak. Şimdi buraya geldiğinde 5 ila 730 gün mevzusu. Her bir günü de neyle çarpacağız? 20 ila 100 TL arasında, TL uzun E arasında bir parayla çarpacağız. Mesela Furkan'a atıyorum tacizden 6 ay mahkumiyet verdik. Gün itibariyle 180 gün. Furkan'a baktık. İyi halli bir çocuk. Alt sınırdan uyguladık. 20 liradan uyguladık buradaki yaptırımı. Ne yapacak? 3600 lira para cezası verecek. Furkan ne der? Bunu vereceğime yatarım daha iyi der. Gibi mesela. Ama diyor ki devlet burada da bu parayı ödeyemedi değil mi? Devlete karşı yükümlülük değil mi bu? Devlet o zaman neyi başlatır? Bir diğer yaptırımı. Cebri icrayı. Param yok dedi. Furkan'ın evine bir gittik. Hint fakiri gibi böyle sedirde yatıyor. O zaman ne diyecek? Borç ödemekten acizdir diyeceğiz. Aciz vesikası, varakası vesaire gelecek gibi gibi. Bak yaptırımlar arasında oynuyoruz. O zaman paraya çevrilebilir ceza en fazla 5 ila 730 gündür. Her bir günde 20 ila 100 lira arasında bir parayla çarparız. Adli para cezası da böyle bulunur değerli arkadaşlarım. Türkiye'deki ceza kavramı bu.
Son olarak değerli arkadaşlarım ne yapacağız? Biz burada hükümsüzlük kavramını bir sonraki videoda hükümsüzlük kavramını konuşacağız. Orada yokluk, butlan, tek taraflı bağlamazlık vesaire bunları konuşacağız değerli arkadaşlarım. Gayet sadece keyfine. Birçok vatandaşlık hocamız var. Piyasada birçok vatandaşlık hocası var. Biz biraz keyifli sohbet etmek için çekiyoruz bu videoları. Stüdyo ekibi olarak biz çok eğleniyoruz. Umarız aynı keyfi de size yansıtır. Dediğimiz gibi hep şiirle kalın. O zaman bir şiir de patlatalım kapanışta. Ayrıyetten severim. Ne taze ne dur bakayım. Ne hasta bekler sabahı, ne taze mezar ölüyü. Ne de şeytan bir günahı, benim seni beklediğim gibi demiş ya şair. Biz de sizi hep böyle bekleyeceğiz efendim. Keyifle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.